Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bir ay boyunca Ramazan-ı Şerif'te iftar anında, sahur zamanlarında, oruca başlarken, orucumuzu bitirip elimizi açıp, Müslüman için, oruçlu için iki güzel nimet vardır, bayram anı vardır. Birisi iftar ettiği andadır dediği o zamanda hep sizinle beraber olduk. Paylaşımlarda bulunduk. Hanelerinizde, belki sofralarınızda muhabbete vesile olduk. Bu dileklerimizi her daim gönlümüzde tutuyoruz. Sizlerle birlikte olduğumuz için Rabbimize hamd ediyoruz. Beni dinlediğiniz için, programa kulak verdiğiniz için, dualarınızda bizimle beraber bütün ümmeti Muhammed'i unutmadığınız için size kalben teşekkür ediyorum. Allah her işinizi güzel eylesin. Rabbim daha nice Ramazan-ı Şeriflere ulaştırsın. Pek çok paylaşımda, muhabbette, sohbette beraber olabilmeyi size, bize nasip eylesin.